Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ada ne yapıyorsun?
Ben ben komşu yapacağım.
Komşu yapacaksın.
Komşu komşu gelecek çünkü.
Komşu evi. Evet arkadaşlar, Chelsea'ların evini, Nilo'yu buraya komşu yapacağız. Arkadaşlar biz buraya komşu evi yapıyoruz. Chelsea'lere komşu gelecek İpek bebek değil mi? Nerede İpek bebeğimiz? Benim buradayım. Evet komşu geleceğim. Evimi aşağıya indirebilir misiniz artık?
Tamam.
Yavaş olun lütfen. Özel eşyalarım kırılmasın. Bu ses de ne? Bu gürültü de ne? Ne oluyor? Bir havuz keyfi yapamayacak mıyız? Bu, bu eşyalar ne? Ne oluyor burada? Aa! E merhaba merhaba. Biz komşu geliyoruz sizin evinize. Ne? Komşu mu? Ben kendi özel alanımda komşu istemiyorum.
Ama ben komşu istiyorum.
Chelsea, öyle demesene sen de. Hayır biz komşu istemiyoruz lütfen. Eşyalarınızı geri götürün, arabanıza geri taşıyın. Hayır ama olmaz. Biz buraya ev yapmak zorundayız. Buranın planını satın aldık biz. Tonlarca para ödedik canım. Ama çok ses yapıyorsunuz. Tamam bak biz bu evi yapalım, sonra sen de komşu İpek'ini çok beğeneceksin, tamam mı? Tamam sessiz olun, bilmiyorum bir düşüneceğim artık. Ha, neyse gideyim şezlonguma uzanayım ben de. Lola gelsinler lütfen gelsinler. Hem kedilerim köpeklerimle de oynarlar. Belki bize çok güzel bir arkadaş olur. Chelsea, Chelsea, ah Chelsea çok gürültü çıkacak.
<laughs>
Neyse ben güneşlenmeme devam edeyim.
Neyse ben güneşler. Ben de kaydıraktan kaymak istiyorum.
Bunu böyle kuralım.
Ay Esra düştü.
Ay dur dur Ada ses yapma, dur takırdatma sakın. Bak yine gelecek şimdi Lola. Kızacak bize sonra. Şöyle yapalım.
Hmm.
Evet diğer diğer malzemeler.
Tamam.
Evet diğer evimizin direği de burada.
Ben ben diğer direğin bunu nereye takayım?
Böyle direkt çatısını kuralım Ada, bunu koyalım. O şimdi kalsın. Bahçesini oluşturacağız. Yeşil çimen alanı da oluşturacağız. Evet burası salon olacak Ada, tamam mı? Koltukları buraya koyacağız.
Tamam.
Evet yavaş yavaş oluyor.
Hazır.
Şimdi bunu böyle takalım. Çatısını takalım evimizin.
Evet.
Adacığım buraları sen takabilir misin?
Tabii ki de takayım.
Aferin sana. Tak bakalım. Evet. Şimdi diğer çatısını takalım.
Evet. Arkadaşlar ters takmışız, yeniden deniyoruz. Evet. Ada dedi ki ters taktık dedi. Tak bakalım Adacığım. Şöyle çevir. Hayır, hayır biraz bir çevir. Bir daha çevir. Bakalım. Evet, şimdi oldu bence. Evet, harika oldu. Tamamdır.
Evet.
Bence ne yapalım Ada biliyor musun? Koltuklarını yerleştirelim önce içeriye. Yatağını ve koltuklarını yerleştirelim.
Arkada koltuklar var. Ama koltuklarını ben yerleştireyim.
Tamam. Tamam, gel. Gel yerleştir. Gel bakalım buraya. Evet. Önce koltukları ve yatağı yerleştirelim.
Ama uzaktan yerleştiremem.
Tamam. Şöyle yakınlaştırayım ben sana.
Uzak yer.
Evet.
Şimdi oldu.
Ses yapmayalım, ses yapmayalım. Lola duymasın, kızacak bize şimdi, yine çok ses yapıyorsunuz diyecek arkadaşlar. Evet, yatağını yerleştiriyoruz. Evet.
Burası da sabun.
Evet, burası da salon, koltuğunu koyuyoruz. Ay çok güzel olacak İpek'in evi. Evet, İpek Hanım'a harika bir ev yapıyoruz şu anda. Onlar şey, onlar bahçenin kedi, kedi köpek şeyi galiba. Masasını koyalım.
Bunu
Masayı buraya buraya orta sehpa. Evet, buraya koyalım. Bakalım şöyle güzel oldu. Bence gayet güzel oldu Ada, ne dersin?
evet.
Şimdi bahçe halısını alalım. Şöyle güzel bir bahçe yapalım Adacığım. Evet, evin önünü yerleştiriyor Ada. Bunu da koyduk mu? Al bakalım legoları.
Şimdi direğin
Evet, küçük küçük şuralara takarsak yeterli bence. Evet, birbirinden ayrılma. Hayır hayır, şöyle bak ortalı takacaksın ki. Evet, şu parçalar, iki parça arkadaşlar birbirinden ayrılmaması lazım. Şu an zemini tutturuyoruz Adayla. Evet, bu zeminin kaymaması lazım.
buna ihtiyacımız kalmadı.
Tamam mı? Evet, bunu şimdi bakacağız. Bakalım başka bir şeye ihtiyacımız olabilir. Evet, şimdi şu yan duvarları tak Ada. Evet, o yan duvarları tak. Komşuyu evet rahatsız etmeyelim. İçerisi görünmesin. Oldu, evet. Şimdi diğer yan duvarları tak sen de.
Bunu ters takacağız.
Evet, onu ters takacaksın aynen.
Ama senin taktığın gibi takacağız.
Evet. Evet, aynı takacaksın şuraya. Şöyle takarsak. Tak bakalım. Şöyle bastır Adacığım. Oldu mu? Aa, bence çok güzel oldu Ada.
Ama böyle yandan ayrılır.
Dikkat edelim ayrılmasın. Evet, onu da oraya takarsan eğer ayrılmaz. Tamam mı? Şimdi kedinin ve köpeğin kaydırağını koyalım. Kedinin yatağını koyalım.
Tamam.
Evet. Çünkü İpek'in de bir kedisi var. Ve bir de köpeği var. Evet, kedisini yatağına koy Ada.
Kedisi dinlensin, köpeği de buradan kaysın.
Evet, köpek de kaydıraktan kaysın.
Buradalar.
İşte getirdik. Hayvanların da özel eşyalarını getirdik, mamasını. Evet, şimdi kedinin sütünü verelim.
Şimdi köpeğe de kemiğini verelim.
Köpeğim ve verelim.
Aç bakalım adacığım. Tamam Jerry, sana da veriyoruz. İşte kemiği. Aa, ne kadar çok acıkmışlar. Şu sandalyeyi de şöyle iki yatak arasına koyalım. Bence gayet uyumlu oldu. Ne dersin adacığım?
Evet.
Evet, İpek'in atını da koyalım. Biliyorsun İpek'in özel hayvanları var. Ve
Köpeğin kemiğini tekrar koyalım.
kafesini de koyalım.
Kedinin sütünü tekrar.
Evet, her şey tamam mı? İpek de gelsin.
Tamam.
Nerede İpek?
Bu kedinin evi.
Evet, evine girebilirler ve bu da İpek'in İpek'in özel atı.
Köpek de kedinin evi.
İpek atına binip bahçede gezmeyi ve turlamayı çok seviyor. İşte geldim. Her şey tamam mı?
Tamam.
Tamam, bakabilirsin. Aa, çok güzel olmuş. Mişa ve Jerry de gelmişler. En sevdiğim hayvanlarım benim. Atım burada mı? Evet, arkanda. Aa, atım da gelmiş. Hayvanlarımı gerçekten çok seviyorum.
Hmm.
Evime de bakayım. Evet, bütün her şey yerli yerinde. Şimdi özel eşyalarımı yerleştirebilirim bence. Merhaba İpekçim, yerleşebildin mi? Yerleştim, yerleştim. Çok teşekkür ederim. Ekipler çok iyi çalışıyor. Bu kargaşada yorulmuş olmalısın. Seni bize yemeğe davet edecektik Lola ile birlikte. Öyle değil mi Lola?
Evet.
Kusura bakma Lola ilk etapta komşu istemedi ama bence komşuluk çok güzel bir şey. Bizim de arkadaşımız olmuş oldu. Çok canım sıkılıyordu. Hiç sorun değil, hiç önemli değil.
Evet.
Olur böyle şeyler.
Benim de canım çok